Merhabalar, ben Ekol Sağlık Grubu Sada Hastanesi Üroloji Kliniği'nden Doktor Utku Özen. Tedavisi testisin kaldığı yere göre değişmektedir. Eğer karın içinde kalırsa mutlaka laparoskopik yolla bu testis bulunup ya normal lokalizasyonuna indirilmeli ya da alınmalıdır. İnguinal kanal dediğimiz kanalda kaldıysa mutlaka burada da testis e, tespit edilip normal yerine torbaya e, indirilmesi gerekmektedir. Yani testisin normal yerinde kalması, torbada kalması, testisin gelişmesi, sperm üretmesi, erkeklik hormonu üretmesi açısından çok çok önemlidir. Ve normal yerinde olmayan testislerde testis kanseri gelişme riski çok çok yüksektir. Bu nedenle ilk altı aya kadar biz bekleriz. Bebeklerde eğer altı ay içerisinde testisler yerinde değilse mutlaka cerrahi olarak müdahale edilmesi gerekmektedir.